Onur Koleji'nden herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eşitsizlikler konusunu işleyeceğiz. Eşitsizlik dengede olmama durumudur. Bazı sembollerimiz vardır. Küçüktür, büyüktür. Eğer altında bir çizgi olursa bu eşitlik anlamına da gelir. Küçük eşittir veya büyük eşittir sembollerinden yararlanacağız. Örneğin arkadaşlar burada eksi 1 büyüktür x dediğimiz zaman bunu şu şekilde düşünmeliyiz. X eksi 1'den küçük tüm reel sayılar olabilir. Ya da a küçük eşit eksi 5 yazdığımız zaman burada a eksi 5 veya eksi 5'ten küçük tüm reel sayılar olabilir. Tabi burada eşitlik olduğu için a'nın alabileceği değerler arasında eksi 5 de olacaktır arkadaşlar. B büyük eşittir a dediğimiz zaman B, a veya a'dan büyük tüm reel sayılar olabilir arkadaşlar. Aşağıda verilen cümleler için uygun eşitsizlikleri birlikte yazalım. Merve'nin okula uzaklığı 2 metreden azdır. Şimdi Merve'nin okula uzaklığını x diyorum. Merve'nin okula uzaklığı 2 metreden az ise x dediğim sayı da 2'den daha küçüktür. Yani x küçüktür 2 şeklindedir. Sema'nın yaşı en fazla 16'dır. Burada en fazla, en az bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Sema'nın yaşı en fazla 16 ise evet 16'dan küçüktür. Alabileceği en büyük değer ise 16'dır. O zaman Sema'nın yaşına x diyorum. X 16'dan küçük olmalı. Fakat en fazla 16 dediği için 16 da olabilir. Yani eşitsizliğim x küçük eşittir 16 şeklindedir. Hasan'ın ağırlığı en az 90 kilogram. Bu demek oluyor ki Hasan'ın ağırlığı 90 kilogramdan daha fazla fakat alabileceği en küçük değer 90 kilodur. O zaman Hasan'ın ağırlığını x diyorum. X dediğim sayım 90'dan büyük olmalı ama 90'a da eşit olabilir. X büyük eşittir 90 şeklindedir. Boyu 120 santimden az değildir. Boyu 120 santimden az değilse evet çoktur. Yani x 120'den büyüktür. Burada şunu kontrol ediyorum. Acaba 120 olabilir mi? 120'den az değil diyor arkadaşlar. 120 olamaz demiyor. O yüzden burada 120'yi de eşitlik olarak kabul edebiliriz. X büyük eşittir 120 şeklinde eşitsizliği yazabiliriz. Elimdeki çiçekler 20'den çok değil, 12'den az değil. Elimdeki çiçekleri x diyorum. 20'den çok değil demek 20'den daha azdır demek. Peki 20'den çok değil derken 20 olabilir mi? Evet olabilir. Peki 12'den az değil, o zaman 12'den daha fazla. Peki 12 olabilir mi? Evet, 12 yine benim için uygundur. O zaman x'in min aralığı 20'den küçük eşit ama 12'den de büyük eşit olacaktır.
Peki eşitsizlikleri sayı doğrusunda nasıl gösteriyoruz arkadaşlar? X küçüktür A eşitsizliğini sayı doğrusunda gösterirken öncelikle sayı doğrumuzda bir A değeri belirliyoruz. Daha sonra bu A değeri bizim için, bu eşitsizlik için daha doğrusu uygun bir değer midir? Yani bir eşitlik söz konusu mu? Baktığımız zaman A için bir eşitlik söz konusu değil. O yüzden içini boş bırakıyoruz. Burada içinin boş olması A'da eşitlik olmadığı anlamına gelecektir. Daha sonra x A'dan küçük dediği için A'dan küçük olan yerleri taramamız gerekiyor. Daha sonra x küçük eşittir A eşitsizliği. Yine A'yı belirledim. Bu sefer A benim için uygun bir aralık. Bunu göstermek için A'nın içini dolduruyorum. Çünkü A'da eşitlik var arkadaşlar. Daha sonra A'dan küçük eşit dediği için yine A'dan daha küçük yerleri tarıyoruz. X büyüktür A eşitsizliğinde ise sayı doğrusunda A yerini belirliyorum. A'da eşitlik olmadığı için içini boş bırakıyorum. X A'dan daha büyük dediği için de bu sefer A'dan büyük olan yerleri taramam gerekiyor. X büyük eşittir A eşitsizliğinde ise A'yı belirledim. Eşitlik olduğunu belirtmek için içini doldurdum. Daha sonra A'dan daha büyük olan yerleri sayı doğrusunda taradım. Bu şekilde eşitsizlikleri sayı doğrusunda göstermiş olduk. Peki basit eşitsizliklerin çözümü. Eşitsizliğin her iki tarafına aynı sayı eklenebilir ya da çıkarılabilir arkadaşlar. Örneğin x küçüktür 2 dediğimiz zaman ben bu eşitsizliğin her iki tarafına da 4 sayısını ekliyorum. Burada x artı 4'ü, burada da 2 artı 4'ü yakalıyorum. Bu sefer neye dönüşüyor? X artı 4 küçüktür 6. Yani ben eşitsizliğin her iki tarafına aynı sayıyı ekleyip çıkarabiliyorum. Fakat eşitsizliğin her iki tarafına aynı sayı ile çarpıp ya da böldüğümde dikkat etmem gerekiyor. Çünkü eğer sayım negatif bir sayı ise eşitsizlik yön değiştirecek. Yani küçükse büyüktür ya da büyük eşitse küçük eşittir olacak. Fakat çarptığım veya böldüğüm sayı pozitif bir sayıysa eşitsizliğin yön değiştirmesine gerek yok. Birkaç örnekle şimdi bu durumu inceleyelim. X artı 5 küçüktür 9 eşitsizliğinin çözüm kümesini birlikte bulalım. X artı 5 küçüktür 9 dediğimiz zaman aynı denklem mantığıyla ilerliyorum arkadaşlar. Artı 5'i eşitsizliğin diğer tarafını işaretini değiştirerek yani eksi 5 olarak gönderiyorum. Daha sonra x'i burada yalnız bırakıyorum. X küçüktür 9 eksi 5 yani 4. Peki benim çözüm kümem nedir? X'in 4'ten küçük olduğu tüm reel sayılardır. Peki diğer örneğimiz nasıl? Burada bize diyor ki eksi 5x küçüktür 25 eşitsizliğini sağlayan en küçük tam sayı kaçtır? Burada yine denklemlerden hatırlarsak x'i yalnız bırakmak için eşitsizliğin her iki tarafını eksi 5'e bölmemiz gerekiyor. Bölelim birlikte.
Fakat biraz önce söylemiştik, demiştik ki eşitsizliğin her iki tarafını negatif bir sayıyla çarpıyor veya bölüyorsak eşitsizlik yön değiştirmeli. Yani burada eksi 5'e böldüğümüz için buradaki küçüktür sembolümüzün yerine büyüktür sembolü gelmeli. 25'i de eksi 5'e böldüğümüz zaman sonuç eksi 5 gelmeli. Buradan şunu anlıyorum. X eksi 5'ten büyük reel sayılar. Peki bu eşitsizliği sağlayan en küçük tam sayı kaç? Yani eksi 5'ten büyük en küçük tam sayımız eksi 4'tür. Dolayısıyla bu eşitsizliği sağlayan en küçük tam sayımız da eksi 4 olmuş olacaktır. Biraz daha değişik örneklerle devam edelim. X artı 8 büyüktür. Eksi parantezinde x artı 4. Bu eşitsizliğin çözüm kümesini bulalım. Tabii ki de öncelikle bu parantezin dışındaki eksiği sırasıyla parantezin içindeki her bir terime dağıtmamız gerekiyor. X artı 8 büyüktür. Burada eksi x'i, burada ise eksi 4'ü yakalıyoruz arkadaşlar. Daha sonra bilinenleri ve bilinmeyenleri eşitsizliğin diğer tarafına topluyorum. Burada eksi x'i karşıya artı x şeklinde, artı 8'i de karşıya eksi 8 şeklinde gönderiyorum. X ile x'i topladığımız zaman 2x eksi 4 eksi 8 daha da eksi 12 oluyor. Burada her iki tarafı 2'ye bölmem gerekiyor. Dikkat edersek 2 pozitif bir sayıdır ve bu yüzden eşitsizliğin yön değiştirmesine gerek yoktur arkadaşlar. O zaman x büyüktür eksi 6 dediğimiz zaman biz çözüm kümesini bulmuş olacağız. Diğer örneğimizde ise 2x artı 1 bölü 3 küçüktür eksi 5. Şimdi arkadaşlar öncelikle burada paydamız 3 olduğu için bizim bu paydadan kurtulmamız gerekecek. Bunun için de eksi 5'in altındaki gizli 1'i düşüneceğiz ve onun da paydasını 3 yapmak için genişleteceğiz. Burada 2x artı 1 bölü 3 küçüktür eksi 15 bölü 3 olacak. 3'ü hem 5 ile hem de 1 ile genişletmiş olduk. Daha sonra eşitsizliğin her iki tarafının da paydası 3 olduğu için artık paydadaki 3'leri görmezden gelebiliyorum. Eşitsizliğim 2x artı 1 küçüktür eksi 15'e dönüşüyor. Ve artık biraz önce yaptığımız gibi devam ediyorum. Karşıya gönderdim. Eksi 1, 2x küçüktür eksi 16. Her iki tarafı 2'ye bölüyorum. Pozitif bir sayıya böldüğüm için yön değiştirmiyorum. X küçüktür eksi 8 eşitsizliğimin çözüm kümesi olmuş oluyor arkadaşlar. Bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.